üç. Herkese
Herkese
Herkese merhaba
merhabalar
merhabalar arkadaşlar.
arkadaşlar.
arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kim daha iyi tanıyor videosu yapıyoruz. Tuvana istemişti bizden.
Evet, beni kim daha iyi tanıyor?
Şimdi
<laughs>
Benim de burada minik bir defterim var, kalemim var.
Tuvana bize...
Puanlamalar yazıyorum.
Evet.
Burada da küçük bir, burada da büyük bir tane şekerim var.
Evet, bayağı bir büyük bir şeker. Şöyle bakar.
Baston, sopa gibi.
Baston.
O neler tutuyor da sopaları.
Evet, şimdi sorunu sor bize.
Hmm, en sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek.
O en sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Anneler ve babalar diyoruz buna. Ama o çalışıyor, ne yapsın? Bir, iki, üç. Ben söylüyorum, makarna.
Pilav.
İkisi de.
Ee, tamam, o zaman aldık çarpı.
<laughs>
Bir bir yapacağım.
Tamam.
Evet, bir bir yap.
Sor bakalım.
Hmm, en sevdiğim renk.
En sevdiğin renk.
Bir, iki, L, F.
Tamam. Mor, pembe.
Pembe.
Mor pembeyi nereden bildi?
Evet, ikisini de söylemen gerekiyordu, değil mi? Yani.
Ama pembe dedim ben sonuçta. Onu da seviyor.
Ama sonuçta ikisini birden söylemen lazım. En çok sevdiği renkler mor ve pembe.
En çok sevdiği renk dediniz ama renkler demediniz.
O öyle soruyor canım, bunu sen bilmen lazım.
En sevdiğim renk dedim.
Evet.
Evet, en sevdiğim renk dedin. <laughs>
İkisini de çok seviyorum o yüzden.
Tamam, sor şimdi sorunu.
Şimdi biz cevabımızı vermeden Tuvana'nın ne istediğini söylemesi lazım. Bence böyle etkileniyor olabilir.
Tamam, söylesin. Tamam, öyle yapalım. Tamam, haklı.
Hmm.
Söyle Tuvana. Tuvana'nın beni tuttuğunu düşünüyor çünkü. Evet.
<laughs> Anne kız yarışması var.
En, en çok hangi tatlıyı daha çok severim?
En çok hangi tatlı?
Evet, en çok hangi tatlıyı daha çok?
Aşkım bir şey söyleyebilir miyim?
Hadi yaz. Tatlı. Ben bayılıyorum ben.
Evet.
Söyle.
Sen söyleyeceksin.
Hayır, sen söyleyeceksin. En sevdiğin pasta ne? Biz ona tatlı.
Pasta değil, tatlı.
Ha.
Hmm.
Hadi bakalım. Heyecan dorukta Tuvana söyleyecek inşallah yarın nasip bugünse. Kendi de bilmiyor sanırım.
Pasta.
Tamam, neli pasta ama.
Oo, böyle olmaz.
Çilekli.
Ben bunu saymıyorum.
Ben de yazmışım. Çikolatalı çilekli pasta.
En sevdiğin pasta hangisi söyle dedim direkt çocuğa. Çocuk da zaten der ki çilekli pasta.
<laughs> Sen ne yazdın?
Puding yazdım.
<laughs>
Allah Allah.
İyi de ev pudingiyle sence pastayı bir mi tutuyordu?
Ama şimdi onu ne söyleyeceğini bilmiyor.
Tatlı, ona göre tatlı ama pastada.
Sen yönlendirdin, olmaz.
Tamam, bir sonraki hadi. Ay Şafak var ya.
Hey babamı üç yapıyorum.
Çir çirkefsin.
Ay annemi, annemi üç yapıyorum.
<laughs> Vallahi ya bu böyle he.
Ama yönlendirdin.
Sus.
En sevdiğin
Baba,
Sus.
pasta ne diye soruyorsun çocuğa.
Kendine gel.
annemi üç yaptım.
Hadis.
Tamam yap, anneni beş yap kızım anneni.
Annemi üç yaptım.
<laughs>
Hadi soruyorum.
<laughs> Sor bakalım.
En sevdiğim içecek. En sevdiğim içecek.
He. Bunda kitleniyorum işte. Çünkü
İki tane yazamazsınız.
yazabilirim. Çünkü bu benim <laughs> fikrim.
Ya.
Evet. Sen söyle.
Söyle.
Sen söylüyorsun.
Sen söyle. Ben niye kapatıyorsam sanki çocuk okuma yazmadı.
Limonata.
<laughs> Ben yazdım limonata, portakal mandalina suyu.
Oo, <laughs> sen de çok seçmeli ama öyle olmaz.
Hayır, ikisini de çok seviyor ama portakal ve mandalinayı sıkınca.
E ben arada kaldım mesela, sıkma portakal, limonata, meyve suyu, böyle arada kaldım. Meyve suyu yazdım ben.
Hayır canım, direkt neyse onu söyleyeceksin. Limonata seviyor Alya. Bak ben limonata
Bakayım.
Ben
yazdım.
E tamam, yanına
aslında
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
da portakal mandalina suyu yazmışsın.
Şu anda gerçekten bak şu anda hiçbir şey bilmiyor.
kabul ediyorum, hakem benim.
Suçu da bana atıyor.
Anneme dört yazacağım.
Vallahi hiç kabul etmiyorum ben böyle olunca. Her şeye bir bahane buluyorsun.
Bir dakika. Bir ara vermem gerekiyor da.
Otur. Neden?
Tamam tamam. Şaka yaptım.
Ne oldu be?
Te- telefon çalıyor.
Puç. Hadi sor bakalım. O kendi kendine o da falan.
Hmm. En çok hanginizi daha çok seviyorum?
Aha.
<laughs> O çok belli canım.
Tabii <laughs> o çok belli.
Yine de yazın. Hadi yaz.
Tamam yine de yazalım hadi.
<laughs> Yazdım. <laughs>
Söyle.
Kimi seviyorsun?
Sen söyleyeceksin, biz değil. Önce sen söyleyeceksin, sonra biz.
Annem.
<laughs> Çok şaşırdık. Ben, ben de anne demiştim. Gösterebilirim. Şafak da anne yazmış. <laughs> Evet.
Ne yazayım başka?
İki. Babama iki. Anneme beş.
Bak sayıları öğrendi yazıyor arkadaşlar.
Kağıdı küçük, sayıları çok büyük yazıyor.
<laughs>
<laughs>
Ama bak sıralı sıralı yapıyorum.
Evet, sıralı sıralı yazıyor.
Aç bakayım şunu, açmak istiyorum hadi.
Tamam. Ee, çok seviyorum.
Ben hem önce sorunu sor hem de aç.
Hmm. Şu, şu, şu.
Ay kalemi de çok güzel arkadaşlar. Mısır.
<laughs>
Bakar mısınız? Mısır kalemi var.
Hey, açacağım bunu.
Evet hadi bakalım.
Açacağım. Açacağım bunu.
O açsın. Bize sorunu sor, biz o sırada düşünelim.
Hmm.
Oradan değil.
En sevdiğim ay.
Hı.
Evet.
En sevdiğim ocak.
En sevdiğin oyuncak. Bu tehlikeli bir soru. Hepimiz için. Ama benim fikirlerim var diyebilirim.
Böyle çok seviyorum. Hep şarkısını söylüyorum.
Öyle deyince bana <laughs> geldi şu an. <laughs> Let it go. O mu? Neydi o?
Hayır.
<laughs>
Adam başka bir şey. Türkü gibi düşün. Türkü ama şarkı.
Türkü ama şarkı.
Deriko.
Değil.
Hayır.
<laughs>
Yaz, yazacaksınız.
Evet bence de yorum yapmayalım babası, yazalım ama ben bilemedim şu an.
Tamam, ne yazacağım ki?
Tamam ben yazdım ya.
Ya şarkı olsun ya da türkü.
Tamam.
Hmm.
Oyuncak dedin, ne şarkısı ne türküsü?
Tamam sen söyle Alya. Ben anladım ki yazdım bile. Let it go, let it go.
<laughs> Yani türkü dedim.
Elsa yazdım ben.
Ha, o da Elsa'nın köyünün türküsü.
<laughs>
<laughs>
Buradan bir atlı geçti vay vay vay. Yüreğimi yaktı geçti. <laughs> Çok acı.
Sen ne yazdın? Sen ne yazdın baba?
Ben de Niloya yazdım.
Niloya mı?
Ha.
<laughs>
Nilo'nun şarkısı bile yok.
Var ya Niloya, Niloya. Hey, hey. Dur babası bir alacak o elini.
İkiniz de, ikiniz de bilemediniz.
Çok merak etti. Elsa değil mi? Let it go, let it.
Ben türkü dedim.
Anneciğim türküsü yok hiçbir oyuncağın. Hangisi? Söyle.
Derek. Nilo'nun var.
Tamam söylesin, söylesin. Tamam kabul ediyorum canım, söylesin çocuk. Anne ne?
Nilo'nun vardı işte küçük.
Bu tepe pullu tepe.
E oyuncak hangisi?
Ee, oyuncağı ne onun? Sen oyuncak sordun ya.
Ya ben değiştirdim,
En sevdiğim türküyü sor.
<laughs>
değiştirdim ama.
Kendi içinde değiştirirsen bizim bundan nasıl haberimiz olabilir?
Biz müneccim şeyi yemişiz zannediyor kızım ama yok anneciğim daha yemedik. <laughs>
Tuvana kendi içinden soruyu değiştiriyor ama bizim haberimiz yok.
Kendi için. Soruyu değiştirmiş. En sevdiğim.
Ama onun hepsini niye açtın?
Tam eğleniyor lütfen ama. Ya işte diyor ki çocuk, ben annemi seviyorum bu sebepten. <laughs> Yani anlat.
Ama hayır, elleri şeker olacak.
Islak mendil var, sabunumuz var elhamdülillah. Ee, ne bileyim işte suyumuz var, çok şükürler olsun. Islak mendil, ne bileyim kuru peçeteler. Her şeylerimiz var elhamdülillah ya Rabbi.
İkinize de, ikinize de sıfır yazacağım.
Evet anneciğim ikimiz de yani türkü sorduğunu bilemedik.
Yani senin sayende sıfır bir alıyoruz.
<laughs>
Üstüne sürme şekeri.
Makine de var.
Babam da, babam da güzel puanlar bile alamadı.
<laughs> Makine de var. <laughs> Tamam.
O şekeri sen bir sene yersin artık.
<laughs> Bir
<laughs>
Yatağımda bile emeceğim bunu.
sene değil. Arkadaşlar anlaştık. Çünkü çok meraklanıyordu o şekeri açmaya.
Tamam hadi sıradaki sorumu soracağım.
Bu videoda. Evet. Sor bakalım.
Hmm. En çok ne yapmayı severim?
Hadi yaz. Buldum. Ya baba yazsana.
Bu üç tane olabilir mi? Bu şey.
Olsun.
Üç tane şık olabilir değil mi?
Bir tane şık.
E,
Yo üç. Söyle.
hayır sen söyleyeceksin.
Hmm.
Soru neydi?
Hı?
Soru neydi?
<laughs>
En çok ne yapmayı severim?
Aferin lan.
Oy annem.
En çok oyun oynamayı severim. Yemek yemeyi severim ve annemle sevişmeyi severim.
<laughs> Ben dediğin şey biz böyle mıyıştırıyoruz kendimizi. Ben de oyun alanında eğlenmek yazmışım. Oyuncaklarla anneyle oynamak yazmışım. Oyun kurmak ve müzik dinlemek yazmışım.
Ama
Benzer şeyler var ama Şafak bakalım ne yazmış çok merak ettim.
Oyun alanı evet.
Oyun alanına gitmek yazmış.
Tamam, Tuana puanımızı verdi zaten hemen.
<laughs>
<laughs>
annem altı puan veriyorum, babama da sıfır sıfır.
Evet.
Şafak zaten.
<laughs> Allah da beni kahretsin.
<laughs> Babacık.
Ee, hadi baba bu sefer kolay bir şey soracağım.
Lütfen şekerli ellerini üstüme sürme.
Evet, bu sefer kolay bir şey soracağım.
Söyle hadi.
Sor anne.
Yağmurda en çok ne yapmayı severim?
Yağmurda mı?
Hı.
<laughs>
<laughs> Hareketleri benim.
Kıyamadım. <laughs> Çok tatlı değil mi? <laughs>
Yaz.
Ama çok sessiz söyledin, anlamadım.
Tam sen söyle ben duymuyorum.
Ha.
Ne yazdın?
Yağmurda zıplamak, oynamak.
Ha, sellerde yaz. Sen sellerde zıplamayı mı yazdın?
Evet, sellerde zıplamak yazdım ben.
<laughs> Göl gibi oluyor ya.
Ama ama babam ama babam da babam bilmiş.
Seller dediğin şey <laughs>
Babama bir üç yazayım.
Evet süper anneciğim.
Ve ona kıyamadım, dört yazdım.
Tamam yaz aşkım.
Ha, çok teşekkür ederim.
He he, hadi bakalım.
Tam söylediğini bildim ben ama bak, sellerde zıplamak dedi.
Sel,
Ben de yazdım direkt sellerde zıplamak diye.
<laughs> Sel dediği şey yağmur yağınca küçük göletler oluşuyor ya yollarda arkadaşlar.
<laughs>
Ondan bahsediyor.
Tamam, şimdi sıradaki sorumu soruyorum.
Sor anneciğim.
Sor bakalım.
Evet. En çok odamda ne yapmayı severim? Odamda.
Yazdım.
Ben iki tane yazmıştım, sildim birini, hadi bakalım.
Ben de sildim.
Sen ne yazdın?
Söyle bakalım sen hangisini?
Sen söyle.
Sen ne? Sen söyleyeceksin ama.
Ha, sen söyle.
Oyun oynamayı.
Evet.
Ay ben resim yapmak.
Ben oyun kurmak yazdım.
Ha, o zaman
Bu sefer kolay.
Annene yaz sıfır.
<laughs>
öyle yemiyoruz ama düzgün.
En çok abur cubur ne yemeyi severim?
Yani buna bir kere Köroğlu destanı yazabilirim.
<laughs>
İzin versek
Abur cubur adı altında her şey bence.
bence abur cubur her şeyi seviyorsun. Özellikle çikolata.
Elinde tuttun şekil A.
Onu zaten sadece video bitimine kadar diye sözleştik.
Ala hayır.
Bunu normalde saklıyordum. Böyle süs olarak kullanıyordum şeyde.
Sadece bir tane hakkınız var. Sorun.
Tamam ben söylüyorum çikolata.
Yazın siz.
Direkt.
Çikolata yani.
İkisi. Hiçbiri değil.
Evet neymiş?
Dondurma.
Aa evet. Şu an kış olduğu için kafa gitti bizde.
Ha. Ama yazlık, sen kışlık bir şey söyle. O yazın olur.
Sonuçta izin versek şu anda da yiyecek.
<laughs> Tabii dondurmanın zaten yazı kışı yok ki.
Ama izin vermiyor.
Hep yenilen bir şey.
Evet ama biz şu anda riske atmak istemediğimiz için okulda zaten yeterince enfeksiyon kaptıkları için sürekli. İyi hadi bakalım. Sor bakalım.
Hmm.
Şekerci Cafer Erol.
Çok ilginçler. Mesela biz bir kere hatırlıyor musun? Gitmiştik. Video çekmemize izin vermemişlerdi. Ee, ama reklam olacağını bildikleri bir kanala izin vermişler baya baya. Gece açmışlar şeyi. Mekanı. İzin vermişler video çekmesine.
Hmm.
İşte her şey paraya bakıyor bu hayatta arkadaşlar.
Ne?
Hadi destek çıkın da biz de çekelim şu videoları.
Hmm. Dur. Dur.
Nereye gitsem sorsam şu kadar para, bu kadar para. Her şeyi, yani izin verecekleri her şey için ekstra bir ücret talep ediyorlar. Tabii haklılar, sonuçta orayı kullanıyorsunuz ama
Tamam soracağım. Soruyorum.
Sor.
En çok ben uyurken ne yapmayı severim?
Yazdım.
ben de yazdım.
Kitap okumak.
Evet, ben de öyle yazdım.
Ben de öyle yazdım.
Hep kitapları da ben okuyorum.
<laughs> Hep annesi okuyor.
Ama arkadaşım da çok severim.
Evet.
Ama uyku
Tamam.
Evet, hadi bakalım.
Hmm. En çok en çok hanginiz benim daha çok yanağımı öpüyorsunuz?
Tabii ki ben. Çünkü ben seninle daha fazla vakit geçiriyorum.
Yanlış soru. İkiniz de beni daha çok seviyorsunuz.
Sevgi demedin ki, öpmek dedin.
Öpmek daha.
Öpmek sevmek demek mi? Tamam.
babasına kıyamıyor canım benim.
<laughs>
Ah canım benim. En çok ben öpüyorum.
Oh.
<laughs> Yanaktan.
<laughs>
<laughs> Yanaktan en çok ben öpüyorum.
Şimdi hadi son sorunu sor bakalım.
Evet.
Bilmediğimi.
Elbise olarak hangi elbisemi giyerim? Elbise olarak hangi elbisemi daha çok giyerim? Yaz.
Baban elbiseleri bilmiyor da anneciğim ondan. <laughs>
Ne yazayım? Tamam hadi yazdım.
Ya bu sefer siz söyleyin, ben de söyleyeyim.
Hiç öyle olmaz. Sen söyleyeceksin. Nine baby. O zaman olmuyor. Sen ya onu tutuyorsun ya beni. Realist davranamıyorsun.
Hmm.
Evet.
Sen söyle, en çok hangi elbiseyi giyiyorsun?
Evet. Seviyorsun. Çok giyemez tütülü oldukları için ama seviyor diyelim.
Tamam hadi seviyor diyelim hadi. Söyle.
Evet. Seni dinliyorum.
Elsa.
Evet.
<laughs>
Elsa yazmıştım.
Sen?
O ne yazmış?
Ben de Elsa yazdım.
Farsça yazdığın için anlamıyoruz.
<laughs> Arapça yazıyorum.
<laughs> Elsa.
Ben de Elsa yazdım, ben de bildim.
Evet. Let it go.
Demek ki biliyormuş.
Ama ben babamın daha çok sıfırı var.
Evet, benim daha çok sıfırımdan, doğru mu?
Babam daha iki puan aldı. Babam, annem.
Yarışmayı annen kazandı.
Evet, ben kazandım.
Ve elimi tutun.
Evet, Tuvanayı nasıl?
A, tutamayız çünkü şekerlisin.
Ve kazanan anne.
Ben kazandım, yaşasın.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ama babamı da kazanmış tutuyoruz.
<laughs>
<laughs> Babasını da kazanmış tutuyoruz biz.
Kazandık.
<laughs>
Evet, Tuvana'nın
Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir video oldu, eğlenceli bir video oldu. Tuvana'nın istediği bir videoydu. Onu da çekmiş olduk.
şeker kıtlıymış şunu.
<laughs> Baban da bak şekerini.
Ah.
<laughs>
Şöyle.
Desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Görüşürüz.
<laughs>